Auction House kullanmayanınız var mı arkadaşlar? Bakın, bayağı da güzel sistem. Çoğu kullanıcımız da kullanıyor burayı. Şu şekilde yani yüksek coin içeren eşyalarınızı burada sergileyebiliyorsunuz. Yani %5 vergi var sadece. Sahibine ulaşamıyoruz. Ya zaten buranın amacı zaten sahibine ulaşmaktan kasıt yani yüksek %5 oradan bir GB silindiği için <clears throat> PM atman saçma olur aslında orada. Aldıktan sonra nickini görebiliyorsun zaten. Onlara PM atsan o zaman oraya koymazsın ve %5 gidiyor otomatikmen. Yani %5'in silinmemesi demek oyuna zarar yani. Ya sizin de istediğiniz şey oyundaki coin'in azalması sonuçta. Yani teklif verme gelebilir bu arada. Biz zaten öyle tasarlamıştık bunu. İlerleyen aşamalarda illaki buraya bir teklif ver vesaire gelir. Buy'ın yanında şey olur işte teklif ver butonu olur. Tıklarız oradan teklif mesela ne kadar? 25 GB mi? Ben en az 25 yani 24.900'den başlatır. O tarz bir ayar yaparız. Teklif verme olayı mantıklı.